Merhaba. Bugün sizlere moblara nasıl item verilir onu öğreteceğim. Dünyamıza geldik. Önceden yıldırımlı elektrikli yumurtayı yapmıştık. Harikaydı. Şimdi ise moblara item vereceğiz. Buradan yine yazıyoruz. Komut bloğu almak için buraya yazıyorum. Give kuyruklu A S kendiniz. Buraya da yazın Command block diye. Yani okunuşu command block. Buraya yazdığınızda zaten NZTP'leniyor. Ondan sonra buraya komut bloğumuzu koyuyoruz. Ondan sonra da burada da <laughs> Benten var. Aa, ne yapıyorlar bunlar? 2 dakika şimdi bakmadan önce. Ve siniri bozan ordusuyla savaşıyorlar. Şimdi konumuza tekrar dönelim. Buraya koyduk. Mesela seçili kişi mesela Benten bile olabilir. Şu yükseğe mesela diyelim ki koyalım. Zombi koyabiliriz, kabuk ama. Dur şu logoyu şu kenara. Buraya yükse videoyu hızlı yapmam lazım çünkü hesap doğrulamadım. 15 dakikadan fazla video yapamıyorum. Ve hemen hızlıca kabuk koyduk. Sonra buraya koyduk mesela. Şimdi buraya yazıyoruz. Rap. Hatta dur, ben bunu başlamadan önce buradan yazdırayım. Komut bloğuna da gerek yok aslında. Normal chatten de yapabilirsiniz ama kısa yapmak istiyorsanız bunların hepsini komut bloğuna aynı anda yazabilirsiniz. Şimdi ben buraya yazıyorum. Slash çizgimiz, yani komut çizgimiz. Buraya replace item blok, yani bloklarda da aslında var sandık, fıçı gibi ama ben blok seçmiyorum. Entity yani varlık. Onu seçiyorum. Ondan sonra S ediyorum her şeyden ama her şeyden birisi. Bunu etse entity nasıl şey yapalım. Şuraya yukarı, en yukarıda bak, orada kareli parantez var. Her şeyden bir tane. O yüzden type, yani seçmek için type ve eşittir. Kabuğun İngilizcesi neydi?
Neyse. O zaman kabuk, o zaman ne bileyim kabuk hangisiydi? Neyse. Biz de buraya balçık yazalım. Ölümsüzlük totem vereceğim mesela. Diyelim ki balçık slime. Çünkü kabuğun İngilizcesini unuttum. Slot yazıyoruz. Weapon silah main hands, yani sağ el, yani vurduğumuz el sol el ise, yani Minecraft'ta normalde sol el vurma eli, sağ elde tutma eli, kalkan falan. Ölmemezlik totemi de dahil. Buraya da main hands yazdıktan sonra E, buraya D yazdık. Ondan sonra bir, ha tamam geldi. Totem of Undying. Tamam. Şimdi bir sürü slime'a, 10.000 tane slime aynı anda totem gelecek. Yapmadan önce oraya da zaten gösterdim. Not almışsınızdır. Şimdi zaten bizim bentenler öldürmüş çoğu slime ama burada bir tane var mesela. Bunu kesebiliriz. Keselim. Bak. İçin aslında elinde ölümsüzlük totemi gözükmüyordu ama şimdi efektler de aldı. İçinde taşıyor. O öyle düşünün. Bunda ise zaten yok. Et derken slime'lardan bahsettim. Yani bundan değil. Bak bu aşağı düştü. Bak öldü. Ölümsüzlük totemi geldi. Daha bir de eğer zırh giydirmek istiyorsanız hemen yazayım. Oraya istediğiniz belirti yazabilirsiniz. Oyuncular da dahil yapabilirsiniz. Slot armor chest, yani direkt armor yazarsan hepsinden dahil olur. Mesela one netherite bentenleri de gelebilir bu arada. Netherite ama eğer kılıç falan eklerseniz bacağına kılıç giyemediği için oyun şey komut hatalı falan der. O yüzden chest plate diyelim. Chest plate. Tamam. Denedim. Şimdi bir bakalım. Ben birisi buraya girmiş. Tam o zaman olmadıysa şurada kabuk var. Kabuk koyalım. Allah. Çünkü bizim bentenlerimiz öldüğü için seçili kişi bulamadı oyun. O yüzden yeniden deneyeceğiz hızlıca.
Entity. Uğraştım ya ben tenler, ne yapıyorsunuz? Slot armor, mesela ben chest diyeyim. Çünkü o zaman da daha iyi seçenek yapmış oluruz. Chest. Ama sadece chest plate'lerden yapmanız lazım. Yoksa olmaz. Netherite. Chest plate. Ve gördüğünüz gibi zombimizin artık chest plate'i var. Bu komutu diğer her yerde kullanabilirsiniz. Eline her şey verebilirsiniz. İksir, kılıç falan. Böylece o moblara, zombilere eşya verirken yere atıp onların almasını beklemek zorunda kalmazsınız.